Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. En son ikinci sınıflarımız için matematik dersinden dörderli ritmik sayma konusunu işlemiştik. Bu videomuzda da beşerli ritmik sayma konusunu işleyeceğiz. En kolay ritmik sayma konusu diyebiliriz. Önce beşer beşer yüze kadar sayalım, sonra sorular çözelim. Haydi başlayalım. Şu gördüğünüz yerden beşer beşer yüze kadar sayacağım. Siz de takip edebilirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz diyoruz. Ve şimdi de soru çözmeye geçiyoruz. İlk sorumuzda bir dizi verilmiş. beşten başlıyor. Yukarıdaki diziye göre beşer ritmik saydığımızda soru işareti olan yerde kaç olmalıdır? beş burada. Buraya on yazıyoruz. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Buraya ne yazacağız? elli yazacağız. Cevabımız ellidir. Cevap C şıkkıdır. Basit bir soruymuş. İkinci sorumuz. Beşer ritmik saymaya göre yetmiş beş sayısından önce ve sonra gelen sayılar hangileridir? yetmiş beşten beş öncesini ve beş sonrasını yazacağız. beş öncesi nedir? yetmiştir. beş sonrası da nedir? seksendir. yetmiş ve seksen olmalı. Şıklara bakıyoruz. Evet, cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuzda bir elma ağacı verilmiş. Zehra beşer ritmik sayarken söylediği sayıların bulunduğu elmaları kırmızıya boyayacaktır. Kaç elmayı kırmızıya, kaç elmayı kırmızıya boyar diyor. Bakacağız. Beşer beşer saymaya başlayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bir tane bulduk. kırk, kırk beş. Evet, kırk beş de var. elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Başka yok. Kaç tane elmayı kırmızıya boyadık? bir, iki, üç. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuzda yine aynı dizi verilmiş. doksandan başlamış bu defa. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki diziye sayılar doksandan geriye doğru beşer beşer sayılarak yerleştirilecektir. altmış beş sayısının olduğu karenin rengi ne olur? Yani altmış beşi bulacağız. doksandan geriye doğru sayalım. doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş. Burası da ne olur? altmış beş. Bizden altmış beşi istiyor. altmış beşin rengi de yeşil. Cevabımız C şıkkı. doksandan geriye beşer beşer saydık. altmış beşi bulduk. altmış beşin rengi yeşildir. Cevap C şıkkıdır diyoruz ve geçiyoruz.
Beşinci sorumuz yine ritmik saymayla ilgili ama biraz da çarpma konusuyla ilgili. Biraz artık seviye atlayalım. Sorumuza bakıyoruz. Çetin dede dört torununun her birine beşer balon vermiştir. Çetin dedenin verdiği balon sayısı kaçtır? Şimdi dört tane torunu varmış. bir, iki, üç, dört. Her birine beşer balon vermiş. beş, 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 beş değil mi? Peki biz kısa yoldan nasıl yapabiliriz? Hemen beşer beşer sayarız. beş, on, on beş, yirmi deriz. beş, on, on beş, yirmi bu şekilde sayabiliriz. Yani toplamda Çetin dedenin verdiği balon sayısı yirmidir diyebiliriz. beş artı beş artı beş artı beş. dört tane beş yirmi yapar. Cevabımız C şıkkı. Gelelim bir önceki videomuzda size sorduğum soruya. Ekrandaki bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. İzleyenler hatırlayacaktır. Dörderli ritmik sayma konusuyla ilgiliydi. Sorumuzun cevabını şimdi veriyorum. Taha on ikiden başlayıp dörder dörder saymıştır ve söylediği sayılardan birisinin olduğu elmayı almıştır. Taha'nın aldığı elma hangisidir? Ne yapmış? on ikiden başlamış, dörder dörder saymış. on ikiyi buraya yazdım. dört artıralım. on altı. dört artıralım. yirmi. dört artıralım. yirmi dört. dört artıralım. yirmi sekiz. Şu ana kadar çıkmadı. dört artıralım yirmi sekize. otuz iki. otuz iki çıktı mı? Evet. Nerede çıktı? İşte burada bakın. D şıkkında otuz iki var. Cevabımız otuz iki olacaktı. D şıkkı olacaktı. Doğru yanıtlayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi son sorumuza geçebiliriz. Son sorumuz hem dörderli ritmik saymayla hem de beşerli ritmik saymayla ilgili. Bakalım yapabilecek misiniz? Ve sizin sorunuzu açtım. Ekrandaki bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Sorumuz şöyle. Asya dörder dörder kırka kadar, Elif Nisa beşer beşer otuza kadar saymıştır. Her ikisi de aşağıdaki sayılardan hangisini söylemiştir? Asya dörder dörder sayıyor kırka kadar. Elif Nisa beşer beşer otuza kadar sayıyor. Her ikisi de aşağıdaki sayılardan hangisini söylemiştir? Dikkatli bir şekilde sorumuzu cevaplayacaksınız. Hem dörder dörder sayacaksınız, hem beşer beşer sayacaksınız. Hangi sayı ortak bulacaksınız? Cevabı ne yapacaksınız? Her zamanki gibi aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmayacaksınız. Videomuzla ilgili, videolarımızla ilgili düşüncelerinizi yazacaksınız. Ayaz Hocanıza tavsiye, tavsiyeleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine matematik derslerimize devam edeceğiz. Türkçe derslerimize devam edeceğiz. Hayat bilgisi derslerimize devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.